Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars oynuyoruz.
Arkadaşımız Ahmet yanımızda.
Arkadaşlar,
Ahmet, bir şey söylemek ister misin?
Yani arkadaşlar, ilk kere çıkıyorum. İlk kez çıkıyorum.
Arkadaşlar biraz heyecanlı.
Arkadaşlar <laughs> Siz Ahmet'in kusuruna bakmayın. İlk, ilk videosu olduğu için biraz heyecanlı.
Hadi Ahmet ver hazır. Arkadaşlar başlıyoruz. Bir maç atmıştık arkadaşlar. Son üç saniyede çok güzel yenmiştik arkadaşlar. Piper biraz oyunu bırakmıştı ama arkadaşlar Piper çok iyi oynuyordu. Sonra Piper pişman oldu. Arkadaşlar yan, yendik, pişman oldu. Arkadaşlar ben oyunda biraz konsantre olacağım. Musa alırsın oluyor onu zaten.
Oğlum bir dakika ya, zaten şeyim şey.
Arkadaş bu bunun çarkı olmayacak. Bir şey olmaz. Yeniden başlaması bizim için güzel oldu. Ya oğlum ne ya? Arkadaşlar Musa şeyi kullandı. Aksesuarını.
Önlük bana verseydin.
Arkadaşlar Arkadaşlar keşke
Arkadaşlar siz Ahmet'in kusuruna bakmayın.
kusuruna bakmayın. Arkadaşlar karakterleri biraz düşüktür de.
Evet.
Ama bir şey olmaz arkadaşlar. Ben
Ahmet videodayız şu an.
Hadi Ahmet başla. Oğlum birbiriyle girme. Ben emza alacağım, direkt yeni emza aldığımda ben.
Ya
Arkadaşlar güzel bir video oluyor. Arkadaşlar bir like çok görmeyin lütfen. Bu video like'ınız bol olsun. Arkadaşlar,
Arkadaşlar sizin için çok zorluk çektik ama lütfen.
Lütfen arkadaşlar bak. Rica ediyoruz Musa gel. Ay Ahmet gel gel gel.
G B
Ay bunun şeyi varmış arkadaş, neden süper desteğin çıktı sana ya? Bak o, Ahmet at bana.
Kusura bakmayın.
O Frank'i kullan. Arkadaşlar biz bittik.
Aynen.
Mesela Frank'in de özel gücü doldu, biz bittik.
Evet arkadaşlar.
Fena anlardan biri arkadaşlar, zaten ben doldum. Ya bu da golü attı.
Hadi be.
Arkadaşlar ben illa bir emz olmam lazım.
Ar- arkadaşlar
Bu Elf'imin inşallah özel gücü yok.
Oğlum ya şeyim boşa gitti.
Musa sen kaçır topu iyice bir.
Kaçırdım ben.
Ben ölürsem çok fena.
Oy, bu gol mü? Arkadaşlar çok efsane bir gol attı.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar bir şey olmaz, ben Emzi'yi seçip işi bitiririm belki.
Arkadaşlar ben de
Ahmet sporcu seçti. Arkadaşlar inşallah Ahmet iyi oynuyordur.
Arkadaşlar yani.
Arkadaşlar ben de Piper seçtim.
Neden Piper seçtin?
Canım istedi ya. Özür dilerim ama canım istedi yani.
Arkadaşlar Arkadaşlar eh, şu, şunu yavaşlattım. Arkadaşlar güzel.
Abi herkes öldürdü, ben kalenin önünü kapatacağım ona göre. Ondan sonra
Orada Hulk var. Hulk var.
Gol mü? Yedik mi?
Yok.
Oh, kurtardı.
Onlar da Zıhat var.
Ya oğlum.
Ama olamaz, efsane gol diyor.
Ya oğlum değildi. O şey, şey onun hayranıdır. Sana golcü değildir. Arkadaşlar biraz savunma oynuyoruz. Karşı takımda biraz dalga geçmek amacıyla şey yapıyor ama.
Yani
Arkadaşlar inşallah yeneriz.
Biz dalga
Bakın kesiyoruz arkadaşlar.
Yani
Arkadaşlar kesiyoruz.
Benim hesabım böyle yani böyle para falan ödemiyoruz.
Arkadaşlar mod arkadaşlar tam da dediğim şey yaptı. Musa böyle şeyle taktiğe maktiğe gerek yoktu. Sen atardın onu ya.
I'm so overpowered.
Arkadaşlar öyle zor zor anlarda atma şansı biraz yüksek. Sergi var, sergi. Oh, oh be.
Bir türlü ultim dolmuyor.
Ya ben tuttum. Ha, çok güzel.
Be.
Arkadaşlar Ahmet hadi be dedi. Niye hadi be dediyse. Arkadaş Musa şu koltuğu öldürseydin ya.
Ben ne yapayım, ben Rosa zaten.
Rosa zaten bir alem. Ha. Yani Rosa çok şey. Al.
Al.
Arkadaşlar çok hızlı oynamadığım için şu Ahmet Arkadaşlar Musa atma.
Arkadaşlar Al.
Arkadaşlar son üç saniye kala golü attık ve yendik.
Arkadaşlar yendik. Arkadaşlar bi- e, biz dedik.
Biz dedik arkadaşlar. Arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik.
Geldik.
Hepinize bay bay ve videomuza abone olup like atmayı unutmayın.
Bir dakika arkadaşlar, benim büyük kutu açmam lazım.
Arkadaşlar inşallah çıkar. Arkadaşlar güzel bir an oldu.
Çıkmadı.
Sağ olsun. Çıkmadı. Arkadaşlar bay bay.
Evet. Görüşürüz.
Ahmet kameranı, kameranı da aç. Seni de görsünler. Zoom'dan kameranı da aç. Seni de görsünler. Arkadaşlar Ahmet bu kuzenimiz.
Evet.
Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.
Bay bay arkadaşlar.
Ahmet çıkabilirsin.